Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla beraberler sizlerleyiz. Arkadaşlar bugün su fırlatma cezalı Bottle Flip Challenge oynuyoruz ve yanımda kuzenim Bora var. O da kendine kanal açtı. Ve arkada da kameramın, kameramız Mira var. O da kendine kanal açtı. Biz üç kuzen böyle biz bir kanal açtık. Şu an benim konuğum Bora. Şişemiz burada. Kuralları hemen kameramanımız Mira anlatır mısınız?
Şimdi ilk önce şişeyi taş kağıt makas oyunu oynayarak kimin ilk çevireceğine bakacağız. Ondan sonra eğer şişe dik durursa karşı tarafa verilecek. Ve karşı taraf dik durduramazsa atan taraf karşı tarafa su sıkacak. Fakat eğer karşı taraf da durdurursa kim durduramayacak, durduramayana kadar oyun devam edecek. Ve toplam kırk atışın sonunda da oyun bitecek. Kazanana ödül var ama ödül sürpriz.
Kaybedene
Ha, dur bir şey
Su cezası.
ee, bir şey diyeceğim. Bir şey sorabilir miyim?
Heh.
Peki ee, eğer nasıl kazananı belirleyeceğiz?
kırk atış sonunda en az su yiyen kazanıyor.
Eğer nasıl sayacağız?
Ben sayarım.
gel. Arkadaşlar şimdi taş
Aslında iki bir üç bir diye sizin kendiniz saymanız lazım. Yapabilir misiniz?
Siz sen sen sen.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi tek tek bir sayılık taş kağıt makas oynuyoruz. Kazanan ilk şeyi çeviren değil mi? Kağıt makas. Taş kağıt makas. Bora arkadaşlar. Evet başla.
Hadi.
Totem. İşe yaramadı. Söyle. Aa.
dört.
Hiç durduramıyoruz. Ben normalde bu oyunda bayağı iyiyim.
bir sıfır.
Kaybettim. İki kere sıktım ama bir kez tak tak yaptım. Ben de iki kere sıkacağım.
Kaç kere sıktım?
Ya tamam tamam ya, bir şey olmaz.
Yine atamadım.
yedi.
bir sıfır şu an Bora.
sekiz.
Hadi bakalım inşallah ben de durdururum be. Ata, atamazsa yapacağım.
bir bir.
Ve
Bir kez yapacağım ben bir kez yaptım.
Bir, durum bir bir. Tamam. Sen de Mehmet.
ödeştik. İzleyin şimdi.
on bir oldu. iki bir şu an durum.
Durmuyordu.
Durmuyor, evet.
Lan.
Dur Mehmet'te. on üç.
On üç.
on dört.
Ya niye vermiyorsun ya?
Sen ne vermiyorsun?
Ben veriyorum.
on beş. Durum üç bir.
Ne yüzüme sıkıyor?
Yüze sıkmak yok.
O ne mide yapıyor?
on altı oldu. on yedi. on sekiz. on dokuz.
<laughs> Yalnız.
Şu an durum dört bir. yirmi.
Ya.
<laughs>
Şu an her iki grupta onar atış yapmış bulunmakta. yirmi bir. yirmi iki. yirmi üç. yirmi dört.
Şuradaki suyu var da. Bakın şimdi durduramıyorum. Abi ben nereden biliyorum bunları ya?
yirmi beş.
Şöyle sıkmak istiyorum böyle <laughs> Bora'ya.
yirmi altı.
İstediğim kadar çok böyle. Böyle pot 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 pot.
yirmi yedi. yirmi sekiz.
Kaç kaç durum?
dört bir.
Abi ya ben bu oyunda normalde bayağı iyiyim de birazcık fazla doldurmuşum ben buna belli.
otuz. İç o zaman.
Çeşme suyu.
Tamam.
Oha.
Tamam. beş bir. Şu an.
Ya
Sıra Mehmet'te.
Ben de. Ben de.
sıkıyorum ya.
Sıra Mehmet'te. Yeter ama ya. Aa, hadi.
Sı.
otuz üç. Yapma.
Yapmıyorum totem.
otuz dört.
Arkadaşlar beni biliyorsunuz, ben sabahtan beri böyle yapıyorum atamasın diye. Totem bu. Benim totemim.
otuz beş. Durum altı bir. otuz altı.
Kimseyi de kazanmam lazım.
otuz yedi.
Parmaktan sonra.
otuz sekiz.
Ben Memo kazandı.
otuz dokuz. Son atış.
Hayır.
Dik durdu.
Düz durdu.
Düz durdu.
Çarptı. Çarptı durdu.
Hayır.
Ya tamam aman.
Niye sıkıyorsun?
Tamam dur ben kendime sıkayım. Al. Al. Üç kere tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Tamam şu an kırk oldu uzatma.
Yok.
Hayır.
Tamam.
Hayır. Uzatma falan yok abi ya. Aa!
Tamam şimdi gelsin biriniz kamerayı tutsun, ben de o sırada ödülünüzü getireyim. Evet şimdi.
Ne, ne sıkıyorsun?
Kaybetti.
Yapma. Ben yapacağım.
Şarja tak şarja.
Mehmetciğim.
Arkadaşlar kazanan ben oldum. Bu da benim ve kaçıyorum.
Sen git. Hayır gel buraya. Ödülünü takdim etmek için Bora geliyor. Bora geç. Oturun yere. Al şunları ver Mehmet'in hepsini. Aşağıya iner misin Bora? Görmüyor yani arkadaşlar.
Arkadaşlar üç tane bitter çikolata kazandım Godiva'dan.
Evet şimdi o silahı bana versene be.
Uh.
Ya sen sıkma zaten.
Yapma.
Ben cezamı çektim bile.
Evet.
Kaybetti.
Şimdi sen de fazla sıktığın için ceza aldın.
Aa! Aa! Aa!
Tamam.
Abi kabul. Evet arkadaşlar çok eğlenceli bir yarışma oldu.
İntikam.
Aa! Arkadaşlar çok güzel bir yarışma oldu. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Görüşürüz. Hoşça kalın.